Kim ister böyle bir topluluk? Fikrini açıkça beyan eden, haktan başka davası olmayan, apaçık konuşan, meselelerini gündeme getiren, davasının peşinde koşan bir kitleyi kim ister? İstedikleri kitle şu. Bu Mübarek Kur'an'ın tarihiyle hayvan sürüsü sürücüsü gibi kitle işliyor. Işliyor. Otur deyince otursun, kalk deyince kalksın, fikir beyan etmesin, deyince, emirlere itaat, itaat etsin. etsin. Hayvan sürüsü gibi bir kitle istiyor. Otur deyince otursun, kalk deyince kalksın, fikir beyan etmesin, emirlere itaat etsin. Kur'an'ın inşa ettiği insan bu değil. Mi? Mübarek Kur'an Kur'an'la aramıza duvarlar ördüler. Sen, Sen onu, onu anlayamazsın, o, o sana bir şey söylemez, söylemez dediler. Halbuki biz mübarek Kur'an'ı anlarız. Biz mübarek Kur'an'ı anlamak mecburiyetindeyiz. Mübarek Kur'an'ı anlamak farz. Başka yolu şey yoktur. Mübarek Zuhruf suresinde 54. ayette Allah Celle Celaluhu bize Firavun'u anlatırken çok ilginç bir şey söyler. Bismillah. <gülüyor> <gülüyor> kavmini aptallaştırdı diyor Allah Celle Kavmini Kervit aptal, da. hafif, boş insanlar haline getirdi. Kim? kim firavun. Ne kullandı? Firavun kullandığı kullan. güzelliği <laughs> silah mıydı? İşkence i̇şken miydi? Hayır. Hayır. Firavunun emrinde çalışan sihirbazlar. Halkın gözünü boyuyorlardı. Onlara yalanlar söylüyorlardı. Kafalarını karıştırıyorlardı. Var olanı yok, yok olanı varmış gibi gösteriyorlardı. İnsanlar da ağızları bir karış açık onları seyrediyorlardı. Peki bu ayet-i kerime bugün için bize bir şey söylemiyor mu? Gördükleriniz gerçek. Gördükleriniz gerçek diyor. Nasıl, nasıl yap, ya televizyonda nasıl, nasıl gerçeği görebilirim? Hangi kamera hangi açıdan gösteriyor neyin ne olduğunu? Biz belki yemiyoruz ama yalan, bizden sonraki kuşaklar televizyonda onlara gösterilen her şeye gördükleriniz gerçek. gerçek. Buna ne Televizyonda onlara gösterilen her şeye gördükleriniz gerçek. Buna inanacaklar. İnanma oğlum, İnanma yalan oğlum, yalan. Ya ya bizi aptallaştırıyor. Yani. Serseme çeviriyor. Tam bir meseleyi öğreneceğiz. Tam Gazze'deki kardeşlerimizin başına ne geliyor? Orada ne oluyor? Onu tam anlayacağız. Lanet <laughs> olmasın. <laughs> Ondan sonra biz unuttuk gene bakıyoruz. Gazze'deki bir dakika bizim Hemen arkasından şarkı <laughs> Türk'ün. Ondan sonra Gazze karbam. Yani Nerede kalmıştık o arada? Çay yaptık, bir şeyler yaptık. Paramparça ettiler zihnimizi. Akıllarımız uçtu bir yerlere. Paramparça, Paramparça ettiler, zihnimizi. ettiler zihnimizi. Allah Celle Celaluhu anlatıyor mu? Mübarek Kur'an'da 1400 sene öncesinden diyor ki, Firavun sihirbazlar kullanıyor. Halkını, Halkını aptallaştırıyor. Halkını aptallaştırıyor. Halkını aptallaştırıyor. <laughs> Öyle mi diyeceğiz? Allah bizi uyarmıştı. Ona inanmalıydık. Allah'ın Allah kitabını konuşan yok. Allah'ın kitabını konuşan yok. Biz bu ayetleri okusak bu oyunlara bu gelir miyiz? Ama Moksle biz bu ayetleri Sadece yüzünden okuyoruz. Ne söylediğini anlamıyoruz. Festehefe kavmehu. Kavmini aptallaştırdı. Kavmini aptal yerine koydu. Okumak ve anlamak yetmez. Okuyup anladığını hayata tatbik edeceksin. Yapacak bir tek şey var, çok kolay. Mübarek Kur'an'a gideceğiz. Mübarek Kur'an'la yaşamaya başlayacağız. Hayatımızın merkezinde o olacak. Rafta durmayacak. Yanımızda duracak. Aklımızda duracak. Gündelik konuşmamızın içinde yer alacak. Meselelere onun gösterdiği yoldan bakacak. Fazla vakit kaybetmeden. Güzel bir abdest alın. İki rekat bir nafile namazı kılın. Uzun uzun. Rüku rükua benzesin. Secde secdeye benzesin. Ağır ağır. Rabbim, kalbimi vahyine aç, vahyini kalbime aç. Bugüne kadar ihmal ettiklerimi düzeltme imkanı bana ver